Mini masal.
Büyülü Kış Şenliği. Bir zamanlar, buzlu bir dağın zirvesinde, sevimli bir kar kadını yaşarmış. Ormanın içinde, kar taneleri ve buz kristalleri arasında huzurlu bir yaşam sürdüğü için ona, Karlar Ninesi Nedime, deniyordu. Nedime, her yıl kışın gelmesiyle birlikte ormanı sırlı bir kutlama için hazırlardı. Ancak bu kış, Nedime'nin sırlı kutlaması için gereken özel bir şey kayboldu. Nedime, hemen harekete geçmeye ve kutlama için gereken sırları bulmaya karar verdi. Nedime, ormanda dolaşırken renkli kuşlar, cıvıl cıvıl tavşanlar ve büyülü yaratıklarla karşılaştı. Onlara, sırlı kutlama için gerekli olan özel şeyleri bulmaları konusunda yardım etmelerini teklif etti. Hep birlikte, ormanın derinliklerindeki sırları keşfetmeye karar verdiler. Yol boyunca, büyülü ağaçların altındaki parıltılı kar taneleri, buzlu nehirlerin üzerinde dans eden ışıltılı yansımalar ve renkli kuşların tüylerinde parlayan doğal güzellikler keşfettiler. Her biri, sırlı kutlama için önemli ipuçları ve malzemelerdi. Sonunda, ormanın en büyük ağacının altında, bir araya getirdikleri tüm sırları birleştirdiler. Kutlama için gereken renkli taşlar, özel bitkiler ve gizemli nesneler, bir araya geldiğinde ormanın içi büyülü bir ışıkla doldu. Kuşlar, tavşanlar ve diğer yaratıklar, kutlamayı coşkuyla karşıladılar. Nedime ve arkadaşları, ormanda düzenlenen bu sırlı kutlamadan büyük bir mutluluk duydu. Herkes bir araya gelip dans ederken, ormanın içi neşe ve sevgiyle dolup taştı. Kutlama, ormanın birbirine kenetlenmiş bir aile gibi olduğunu gösteriyordu. O günden sonra, her yıl kış mevsimi geldiğinde, ormanın içinde sırlı bir kutlama düzenlenirdi. Nedime ve arkadaşları, bu geleneksel kutlamayı bir araya gelip coşkuyla kutlayarak ormanın ne kadar özel ve birleştirici olduğunu gösteriyorlardı. Ve böylece, Karlar Ninesi Nedime'nin kışın sırlı kutlama serüveni, ormanın her yerine neşe ve sıcaklık getirerek devam etti. Herkes, Nedime'nin sevgi dolu çabaları sayesinde kış mevsiminin ne kadar güzel ve anlamlı olduğunu keşfetmişti. Masal bitti. İyi geceler çocuklar.